Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız. Ee, bugün yanımda Uğur var. Fearless Uğur. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açarsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Teşekkürler. Ee, video çekemememin sebebi mikrofonum kapalı olduğu için. Mikrofonumu açtığım zaman programdan ses gelmiyor videoya. Ben de çözemedim nedenini. Kusuruma bakmayın.
The blue team has scored for the first time. Dead!
Gel bakayım sen ya.
Watch out!
Ping mi var, yok. Gelip gelip benim buluyor o da ya. Pingi var ya. Bizim bu pinkten çektiğimiz nedir arkadaşlar?
Mark the location.
Öldü. Yaktım seni Beyza. Bekle sen. Bekle ya, ses kısıyordum. Bekle sen, bekle.
No mercy!
Mal gibi de ona da basmazsın ya. Bunlar ne konuşuyor ya?
Dead! Cover me!
Ping'e baksana. Aa, nasıl ölmedi? yüz altmış bir yemiş. Sağ aşağıya bakın arkadaş. Uğur'u görüyor musun? Ah. Vermiyorlar ki.
Watch out!
Gavura mı sıkıyorsunuz?
Marked a location.
Affedersiniz. E ben de göstereceğim ya. Enayiniz vardı. Pinkli pinkli. Şarjörü daha yeni yeniledim. Ping'e bak. Şarjöre baktım. Şarjör bitmiş. Nasıl bitiyorsa.
Killing spree for the red team!
Lan öl. Yok arkadaş, ben bu pinkle bir şey yapamam arkadaşlar.
No mercy! Marked a location. Killing spree for the red team!
Al sana Beyza, ne oldu? Kran.
Get in the car.
Oğlum.
Enemy down! Kill!
Al bakayım Beyza. Tut şunu Beyza. Tut şunu Beyza.
I need a killing spree for the blue team!
Beyza Q B U ile kullanılmaz diyecektim. Pink'ten dolayı ölmüyor ya. Ha. Uğur vurdu.
Clear!
Ya pink.
Watch out!
Arkadaşlar bak, ben bu Türk Telekom'a yakında dava açacağım ya. Bu nedir ya?
Killing spree for the blue team! The red team doesn't have a lot of time left. Enemy down!
S K S mi aranıyordu kardeş? Beyzacığım.
Get down!
Bir sıkıntı mı vardı? Hayırdır yani. Uğur ona da ölmez.
Marked a location.
Sağ tarafta. Ama tek
No mercy!
Ha, Beyza'yı aldım. Tut şunu Beyza. Uğur'u görüyor musun?
Marked a location.
Uğur iyice çalıyor ama.
Nice shot!
Of.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ben canını azaltayım, siz vurun. Vallahi. Yok böyle bir şey ya. Öleceksin mi bugün?
Reloading! Watch out! Expired!
Ya Rabbi şükür ölebildi Beyza.
Ya şu tabancayı sevmiyorum ya. Bir ateş ediyor, bir ateş etmiyor ya.
Get in the car.
Susturucu takıyorlar bir de arkadaşlar. Hadi. Aha, yumrukla adam vurdum. Videonun başlığı çıktı.
Marked a location. Watch out. Watch out.
Ama bir yardıma gelin ya. İşaret atıyorum ya.
Marked a location. Watch out.
Lan sal bana. Aa, pinge bak ya.
Killing spree for the red team.
Yes. Bu videomuzun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.